Arkadaşlar, çevredeki dostlarımızdan gelen istek üzerine daha önce yaptığımız elma sirkesi çalışmasını tekrar güncelleyeceğiz. Yani deneyimlerimizi de katarak yeniden bir video çekme ihtiyacı doğdu. Aslında neden evde sirke yapmaya başladık? Oradan başlamak istiyorum. Doktor bir yakınıma evyapımı elma sirkesi önermişti. Ve uzak bir şehirden elma sirkesi evyapımı getirttik. Düşündüm, e ben fen bilgisi öğretmeniyim, kırk yıllık öğretmenim. Bunu ben kendim yapabilirim diye düşündüm ve o şekilde başladım. dört yıl önce. Tabii ki zaman zaman başarısız olan denemelerim de oldu. Fakat şu anda çok güzel ev sirkesi yapabiliyorum. Hem de bütün meyvelerle yapabiliyorum. Buradaki deneyimimi dostlarıma aktarma ihtiyacı duydum. Nedeni de şu. Güzel bir meyve sirkesi için bir takım deneyimlerim oldu. Peki biz kendi ihtiyacımızı karşıladığımız gibi çevremizdeki dostlarımızın da bu ihtiyacını karşılayabilir miyiz diye düşündüm. Evet, biraz sayıyı arttırdım. Yaş günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde, evime gelen öğrencilerim ya da misafirlerime benim hediyem hep sirke olmaya başladı. Peki neden evyapımı sirke? Çünkü piyasadaki endüstriyel e, sirkelerin uzun ömürlü olması için içerisine biliyorsunuz konservelerde olduğu gibi e, koruyucular konuluyor. E bunların da bilim adamları e, zararlı olduğunu söylüyorlar. E, bir bu nedenle başladım. Yakınım kendi yaptığımız elma sirkesini kullandığında çok faydalı olduğunu gördük. Yakın çevremizde dostlarımıza verdiğimiz sirkelerden çok iyi geri dönüşler aldık ve e, sirke imalatına devam ettik. Amatörce bu yaptığımız çalışma bizim. E, peki bunu yaparken önemli olan nelere dikkat edeceğiz? Bir defa e, mümkün olduğunca Doğal koşullarda yetiştirilmiş meyve kullanmamız gerekir. Örneğin elma ile yapıyorsak sirkeyi, gördüğünüz gibi nasıl kestiğimi herhalde dikkat ediyorsunuz. Ee, eğer bir ilaç, toz vesaire kalıntısı varsa gitsin diye uç kısımlarını alıyorum ve elmayı dörde bölüyorum. Çok kısa bir sürede rahatlıkla e, yapabilirsiniz. Eğer evinizin kapalı bir balkonu, loş bir balkonu varsa bu çok kolay olur. Tabii ki bazı e, dostların evleri bunun için müsait olmayabilir. beş litrelik kaba e, bir buçuk kilogram, bir kilo üç yüz gram falan gibi ya da e, orta büyüklükte yedi tane elma yeterli. Ne kadar su koyacağımızı da göstereceğim şimdi. Evet. Şimdi buradan sonra e, diğer malzemeler neler olacak onu gösteriyorum. Daha küçük parçalara da ayrılabilirdi ama buna gerek yok. Zaten bu elma e, dağılacak, parçalanacak e, içerisinde. Şimdi suyunu tamamlayacağım önce. Bu miktar su yeterli. E, biraz boşluk bırakıyorum çünkü e, karbondioksit gazı çıkışı olacak. Önce, önce alkol oluşacak, sonra alkol sirkeye dönüşecek, karbondioksit gazı çıkacak. Kabarma için yer bırakmış oluyorum. Şimdi bunun içerisine koyacağımız en önemli malzemelerden biri sirke anasıdır. Bir miktar sirke anası koyuyorum. Eğer elinizde sirke anası yoksa ev yapımı, ama ev yapımı olması koşuluyla sirke kullanabilirsiniz. Mesela beş litre bir kavanoza bir fincan ev yapımı sirke koyabilirsiniz. Bu sirkelerden koyabilirdim. Herhangi bir sirke, yani elma sirkesi, üzüm sirkesi fark etmez. Herhangi birini kullanabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi yine ev yapımı iki kaşık şöyle bulgur koydum. Bu da e, sirke bakterilerinin beslenmesini sağlayacak. E, sonuçta nişasta. Nohut yine ilaçsız, marketten değil, e, köylüden aldığım ilaçsız nohut bir miktar koyuyorum. Mayalanma için çok önemli. Ve tuzu da kaya tuzu.
koyuyorum. E, tuzu ne için koyuyoruz? Uzun süre dayanması için. Yani dayanıklılık sağlayacak sirkeye. Gördüğünüz gibi e, bir tatlı kaşığı tuz yeterli. Sıra geldi yine besin olarak bakterilere. Pekmez ya da bal kullanıyorum. Şu anda elimde pekmez var. Bir miktar pekmez koyacağım. Ee, yaklaşık e, bir fincan, yarım fincan gibi kullanabiliriz. Bu da yeterli. Tuzumuz, pekmez, nohut, bulgur ve sirke anasını koyduk. Ee, gördüğünüz gibi bütün malzemelerini koyduk. Ee, burada dikkat edeceğimiz bir takım şeyler var. Yine deneyimlerimden dolayı söylüyorum. Ee, sirkem çok iyi, çok kaliteli olsun diye fazla elma koymak marifet değil. O zaman e, marmelat gibi olur ve iyi sonuç alamazsınız. Bu oranlar doğru oranlardır. Bunu bilin. İkincisi, bütün bu malzemeleri koydum. Ondan sonra ne yapıyorum? Ee, bir tülbentle ağzını kapatıyorum. Loş bir ortama bırakacağım bunu. Peki zaman zaman her gün ya da birkaç günde bir, sorun değil. Gaz çıkışı olacak zaten. Tahta kaşıkla, ahşap bir veya plastik bir malzemeyle karıştıracağım. Yani bu zor bir iş değil. Aklınıza geldikçe hava sıcaklığına göre yaklaşık iki haftada on beş yirmi gün gibi değişecek bir zaman içerisinde gördüğünüz gibi elmalar önce üste çıktı. Bu elmaların tamamı dibe çökecek on beş gün içerisinde ve parçalanmaya başlayacak. Daha sonra tamamı dibe çöktükten sonra üstünde ince bir zar gibi sirke anası oluşacak. Ne zaman ki o sirke anası oluştu, artık karıştırma işi yapılmayacak. Önemlidir. Sirke anası oluştuktan sonra, yani elmaların tamamı dibe çöktükten sonra karıştırma işlemi yok. Ne yapacağız? Yine tülbent ağzında kavanozumuzun bulunduğu yerde bekleyecek. Ne kadar? Yaklaşık bir buçuk ay civarında. Peki bunu nasıl anlayacağız? O sirke anası kalınlaşacak. Bir parmak kalınlığına yakın ve ince veya biraz daha kalın olabilir duruma göre e, oluşacak. Sirke anasının üstüne sirke böyle sızmaya başlayacak. Artık sirkemiz tamamen hazırdır. Alacağız ve sirkeyi süzme işlemi yapacağız. Burada da şöyle bir pratik geliştirdim. İlk süzmede kaba malzemeler kaldığı için elma kalıntıları böyle bir benzer bir süzgeçle süzüyorum. Ondan sonra yine aynı şekilde bir kavanoza dolduruyorum.
Yani tortuları bol miktarda içerisinde ve tekrar o kavanozun içerisine e, yarım fincan kadar nohut koyuyorum. Bu defa kavanozun kapağıyla kapatıyorum. Şurada gördüğünüz böyle bir işlemden geçmiş sirke işte. Bakın dibinde bayağı bir tortu var. Yani ilk kaba süzmeyi yaptım, doldurdum. Ondan sonra içerisine bir parça da nohut koyup tamamen kapattım. Şimdi zaman içerisinde, yani bunu bir buçuk ay sonra yaptım ben bu işlemden. Peki ne oldu? Gördüğünüz gibi onuncu ayda yapmışım. Şu anda e, Mart'ın ikisi, iki Mart'tayız. Peki dikkat ederseniz güzelce tortular dibe çökmüş durumda. Üstten istersem bunu sarsmadan bir tülbentle, istersem hiç süzmeden üst kısmını alıp kullanabilirim evimde. Ama böyle berrak bir sirke elde etmek istiyorsanız tekrar ikinci bir süzmeyi yapıp şişeleyip, e, tabii mümkün olduğunca plastik kapaklı e, şişelere koymak kaydıyla süzmeyi yapıp kapağını kapatıp tamamen kaldırabilirsiniz. E, bu sirke yaklaşık iki yıl, iki buçuk yıl gibi çok sağlıklı bir şekilde evinizde kullanılabilir. Eğer tamamen süzüp kapattığınız sirkeyi açtınız, kullanmaya başladınız, o zaman artık onu buzdolabında muhafaza edeceksiniz. Dışarıda kalmamalı. Neden bunlar? Çünkü biz doğal bir sirke yaptık. İçerisinde koruyucu herhangi bir malzeme kullanmıyoruz. Ee, yeni yaptığın sirkelerden kullanacaksın artık. Ee, böylece videomuzu sonlandırıyorum. Ee, her aile yapabilen, e, e, imkanları olan her dost yapmalı, çevresine de bunu öğretmeli bence. Şu salgın günlerinde e, bütün e, uzmanların söylediği nedir? Bağışıklık sistemimizi geliştirelim. İşte kolay, pratik, güzel bir yol. Sağlıklı günler dilerim.